Herkese merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Diyarbakır seyahatimizden kesitler göstereceğiz. Diyarbakır'a geldiğiniz zaman nerelere gitmeniz gerektiğini, nerede yemek yemeniz gerektiğini ve ne yapmanız gerektiğine dair bir video derledik. O zaman keyifli seyirler diliyoruz.
İyi seyirler.
Biraz sonra görüşürüz. Nereye gidiyoruz Ayşe? Deniz abi nereye gidiyoruz ya?
Kardeşim araba nereye götürür?
Araba nereye götürürse oraya gidiyoruz yani. Evet, Diyarbakır'a geldik. Bak şurada da On Gözlü Köprü mevcut. Arkadaşlar Diyarbakır'dayız. Ayşe ve Deniz abi bize sürpriz yapmış. O yüzden ekipmanlarımızı alamadık. Ama olsun. E, elimizden geldiğince sizlere aktaracağız. Şu anda On Gözlü Köprü'nün yanındaki bir kapı.
Kaç kişi toplam abi? Kaç kişilik alıyorsun?
Yandım az önce. Ha?
Oğlum sıcak olur. Hayır, demir sıcak ya.
Hayır, demire dedi. <laughs> Yandım.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Ben zaten o saatlerde eve gidiyorum geliyorum.
Gidiyoruz, kalk.
Kimden kimse kalmaz abi.
Diyarbakır'da yandık. Çok güzel bir ortam var arkadaşlar.
Hatta bak şu diğerini çekersen daha boş.
Neyse ne bileyim bilmiyorum ki ya. Tamam haber ederim ben sana.
Ee, Diyarbakır turumuz başlamıştır arkadaşlar. Birazdan köprüye çıkacağız şimdi. Burada biraz soğuklanalım.
Tamam tamam.
Ee, kameraman Yaren Turan.
Yine yanımızda.
<chuckles> Yine yanımızda.
Yani şuna bir dokunsana iki dakika. İyi dokunuyor.
Sıcak. Sıcak sıcak.
Valla şuraya ama bak buraya dokun.
Hatta tam resim çekme yeri ha şuraya doğru.
Bak nasıl dokunuyor? Şuraya dokun.
Çekelim.
Şansıza düştü oğlum, anladık.
Arkadaşlar Dicle Köprüsü'nün girişinde karpuz desenli, kale desenli hepsi
Hepsi bahçede.
Buyurun abim, buz gibi abim, buyurun,
bahçeden.
Ana bu nasıl kar?
buyurun, buyurun.
Abi bu karpuzun adı ne?
Karpuz mu abi bunlar?
Ucur.
Ucur.
Gel.
Az iç köfte buyurun.
Bir tane böyle nasıl nasıl yeniyor abi?
Tamam abi, buyurun size abi.
Bir, bir, bir keser misin abi?
Ha abi.
Ucur yiyelim abi biraz.
Aç orada.
Ha abi.
Acur mu?
Ucur dedi de acur mu?
Ucur.
Acur acur.
Acur.
Abi ne bu? Ne bunun özelliği? Bir tek burada mı yetişiyor bu?
Burada yetişiyor, dışarıda da yetişiyor abi.
He.
Salatalı tadı aynı salata gibi.
Doğumundan mutfak alırdık tabii.
Ne kadar abi bunlar?
Dört tane hocam.
Bir tanesini.
Hı.
Bende de var.
Bir tane mi kesin abi?
Evet.
Aa ben veriyorum, ben veriyorum.
Bir tadına bakın hocam.
Tamam abi. Abi şöyle vereyim.
Açır aşkım, bildiğini açır.
Buyurun abim, buyurun abim, buyurun abim.
Acun arkadaşlar.
Buz gibi abim, buyurun.
Bahçeden. Abi bahçeden bir söylesene abi kameraya, bahçeden.
Ne bahçesi?
Acur. Kamera video.
Acur abim, buyurun abim.
Aynen öyle abi.
Gelin abim, buyurun. Kalmadı bunlar.
Böyle bir lezzet yok.
Arkadaşlar Acur bahçeden ha.
Çok iyiymiş.
Abi.
Tuzlu tuzlu fena, salatalık gibi ama karpuza da benziyor.
Çok pahalı.
<laughs> Yok ya.
Hayır, görsel olarak.
Avokado bu. Ve aynı salata hiçbir şeye benzemiyor.
Düğün var, düğün. Hadi oynayak mı? Ne
Siz düğünü yanlış yerde yaptınız değil mi? Burada yapacaksınız.
Allah yani düğün olur.
Buradan da çiftimize e, ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Diyarbakır usulü.
Sevgili arkadaşlar, şu anda Diyarbakır, Diyarbakır'da da On Gözlü Köprü'nün üzerindeyiz. Ee, önemli bir köprü. Diyarbakır'a gelip burayı görmemezsek olmazdı. Ee, bir sürü özelliği var. Bunlardan bir tanesi.
Arkadaşlar burası Marneviler, Marneviler değil mi? Marneviler devrinde Nizami Devbe tarafından yapılmıştır. yüz yetmiş sekiz metre uzunluğu var. beş nokta altı metre genişliği var. Kalabalık. Diğer bir özelliğini Kur'an söyler.
Ee, bu köprü normalde e, on bir gözden yapılmış ama zaman içinde ortadaki dört tane gözün yıkılmasıyla yerine üç tane, üç tane daha genişte gözler yapılmış. Aslında on bir gözlü ama şu anda on gözlü var.
O zaman gezelim.
Arkadaşlar burası e, lütfen kutsal yerde. Alkol, esrar. E, ne esrar bu?
Plata o plomo.
İbadet, haydi bak.
Hadi namaza. Sevgili arkadaşlar, e, On Gözlü Köprü'nün bir ayağında bulunan burada kutsal mekan diye geçen Dicle Vadisi diye bir yer var.
Evet.
Burası kutsal mekanmış ama bir cami.
Şu etrafta vadi işte, bahçe.
Buralar kutsal mekanlar. Neden olduğunu bilmiyoruz ama eğer bilen bir arkadaşımız varsa yorumlarda bunu belirtebilir.
Yorumlarda aynen öyle.
İnternette küçük bir araştırma yaptık ama bulamadık.
Arkadaşlar buraya kadar gelmişim, bir namaz kılın bence.
<laughs> Hadi Allah kabul etsin.
Burada namaz kılmak demeyin.
Sevgili arkadaşlar, şimdi de Diyarbakır'ın surlarına gidiyoruz, kalesine gidiyoruz.
Surlarına gidiyoruz arkadaşlar.
Önümüzde şuradalar. Oraya çıkıyoruz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kalenin girişi burası. Ne kadar ihtişamlı ya.
What the giriş.
Harika ya, şu surlara bakın. Ben ilk defa o kadar kale gezdim, ilk defa bu kadar büyük bir kale gördüm. Yani şehir kalesi olarak oldukça büyük.
Çok güzel sur ya. Çıkılmıyor mu abi? Arkadaşlar şöyle, bu ne ya?
Aa, gerçekten ya, ne bu be?
Bu yakışıyor mu hiç insanlığa abi ya? Hiç yakışıyor mu abi?
Sevgili arkadaşlar, şu anda surların üzerindeyiz. Burası da az evvel surların içinden geçtiğimiz kapıydı. Sanıyorum ki bu bölgeye giriş için bu kapı var sadece. Ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar kolluyorum, düşmandan koruyorum. Diyarbakır'ı düşmanlardan koruyoruz.
Siktir lan. Yalnız tavsiye etmem çıkmanızı çünkü düz değil. Böyle değişik bir şey. Evet, az evvel de bahsettiğim kapı buydu.
Çok güzel. Arkadaşlar Diyarbakır surları milattan önce üç bin dört bin yıllarında Huriler tarafından yapılmıştır.
Huriler mi?
Huriler.
Cennettekilerden mi?
Belki oldu, bilmiyorum.
Hayır, birazcık daha takılalım, belki buluruz bir şey.
Belki bulur.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Oğlum buradan düştük ölür müyüz acaba?
Kesin. Çok sıcak ya ama ama öyle çekilemeyecek gibi değil. Değil mi? Sıcaklıkta bir yorumun var mı?
Ne sıcaklık hakikaten.
Evet.
Arkadaşlar gezmeyi seven adam yorulmaz. Sence?
Yorulmaz evet ama susadım.
Gezmeyi seven adama sıcak işlemez.
İşlemez.
Ama bu sıcak işliyor işte. O kadar.
Su için geçer. Şuna bakın.
Gel gel bak burada da öyle. Şu an videoda mısın?
Evet.
Arkadaşlar başınızı eğmeniz gerekiyor.
Çok alçak.
Nereye gidiyor bilmiyorum. Flash açıyorum. Sonra.
Lan.
Abi devam. Aha. İnanılmaz ya.
Ay.
Dikkat et.
Ayağım kaydı. Tuzak var. Çok iyiymiş.
Evet arkadaşlar. Bu sanıyorum ki kale içinde ulaşımı sağlayan yollar.
Belki de askerlerin buraya sığınıyor.
Belki de gizli bir yerde.
Olabilir.
Evet. Bakın. Sevgili arkadaşlar.
Ya biz bu zamana kadar buraya nasıl gelmedik abi?
Nasıl gelmedik ya valla. Gelin, gerçekten gelin. Şuna bak. Havuz mu? Evet arkadaşlar. Aa, kimleri gördük? Siz de mi buradaydınız? Nasılsınız?
Dar yerden mi geldin?
Evet abi.
O şeyin içinden geçtik ama sen geçme Ayşe, çok şeydi.
Yok canım, neyim ben adam.
Oraya
Sevgili arkadaşlar. Burası sanıyorum burada sergi alanı olarak da kullanılıyor. Bakın burada ee, Diyarbakır Sur Bakır Ustası diye altta da zaten belirtilmiş. Örneğin Diyarbakır Sur iç kale şeklinde. Burada bir sergi düzenlenmiş ama bir sergiye yetişemedik.
Bak ne yap biliyor musun Mami?
Arkadaşlar dut ağacı ve altında da çıkan dutlar var. Şimdi Diyarbakır'ın dutlarını deniyoruz.
Aha.
Evet, Diyarbakır'ın çayları. Hmm.
Bir şey çok güzel.
Güzel. Al.
Arkadaşlar böyle taşın içinde çiğ köfte. Ne kadar abi bunun?
Durum yirmi, durumu on T L.
Dürümü on T L.
Evet.
Kendin yoruyorsun değil mi abi?
Kendim, kendim yoğurum taşın içinde.
Her şey. Her şeyi abi yapıyor.
Bazalt taşın içinde.
Taşın içinde arkadaşlar.
Evet.
Dürümü on lira. Abi ne ismin? Söyleyeyim hemen.
Antik.
Sur Antik Çiğ Köfteci arkadaşlar.
Evet.
Gelebilirsiniz. Abi ismin neydi?
İsmim de Cuma Balıkçı.
Evet arkadaşlar duydunuz.
Arkadaşlar sokaklar o kadar daracık ki baksanıza şuna. Bu bir yol ve sokaklar aşırı e, daracık. E, burada da e, ağaçları görmekteyiz. Devam edelim bakalım.
Şaber.
Abi. Gel gel. Abi ne bu?
Bu meyan köküdür.
Ne faydası var?
Bu mide için, böbrek için, tansiyon için, kalp için
Bir tane bir
Bir tane
ilaçtır ha.
ama şey ya, ha oradan.
Kaç vereyim?
bir deneyelim abi.
Deneme yap abi. Ha.
Al kanka iç sen. Dur ben seni çekeyim, sen iç.
İç abi, iç.
İç abim iç.
Promil. Evet, bir nokta yetmiş yedi promil alkollü.
Bir daha söz veriyorum bak, bir daha içersem namet şerefsizim ya.
Nasıl? Acı mı?
Hiç hiç korkma hiç.
Fena değil ama hiç alışık olmadığım bir tat.
E alırsa çok güzeldir. Abi buyurun. O mi <laughs> o mide için, böbrek için
Oo. Oo.
Bu garip bir tadı var.
hiç korkma.
Sağ ol abi.
Ne kadar amca?
Sen iç iki bin.
Al dur.
İç abim iç iç. Hiç zarar yoktur iç abi.
Al abi.
Ben de bozuk var.
Kolay gelsin bu.
Cevizli bademli dibek kahvesi.
Cevizli bademli dibek kahvesi arkadaşlar.
Ablam gel gel.
Aa.
Aa, yalnız çok iyiymiş ya ben. Şunu alayım.
Oo.
Ellerinize sağlık, bayağı iyi.
Gerçekten çok güzel.
Al.
Yoksa deneme.
Yok ben oradan alırım ya. Hatta bir tane şey oldu.
Oo. Çok güzel.
Çok güzelmiş be.
Güzel.
Bence de.
Ay ablam baktı mı acaba?
Bu, bu kahveden alalım bir tane. Yemekten sonra uğrayalım, bayağı güzellermiş.
Acı var mı abi? En acısı var mı burada? En acısı.
Hı.
Aynen.
Hadi yemekten sonra uğrarız buraya.
Tamam geleceğiz. Yemekten sonra geliyorum.
Kolay gelsin.
Adın neydi?
Sevgili arkadaşlar, şimdi Diyarbakır'ın en önemli lezzetlerinden Ciğerci Remzi'ye geldik. Ee, biraz sonra içerideki lezzetleri deneyeceğiz.
Arkadaşlar ben ciğerden anlarım. Şimdi göreceğiz güzel mi değil mi diye. Geçelim.
Arkadaşlar mezeleri getiriyorlar. Şu anda bir tane böyle bir değişik bir şey geldi.
Biz onlarla geliyoruz. Sırada diğer şeye. Bingöl.
Yok.
Acı mı?
Yok yok değil.
Ne?
Tuzsuz, tuzsuz bir şey ama.
Değişik ya.
Çok kuru ya.
Neydi, beğenmediniz mi?
Aa.
Benim hoşuma gitti aslında.
Bunayı
Menemen yapıyorum ben. Evet. Bunu yiyorum, menemen yapıyorum.
Deniz abi nasıl bu ekmek?
Çok güzel kardeşim.
Ben çok beğendim.
Bence de ama biraz tuzsuz gibi.
Ben de açalım yani.
Bana mı öyle geldi?
Güzel etme.
nasıl?
Çok güzel. Bak soğanı koy için öyle.
He da.
Harbi diyorum ha.
Evet arkadaşlar, Remzi, Remzi, Ciğerci Remzi'nin e, restoranındayız.
Ciğer.
Ciğer söyledik. Izgarada ciğer bu şekilde geliyor. Şimdi bir deneyelim mi?
Şimdi arkadaşlar deniyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Nasıl yapmışlar. Deneyip görelim.
İlk defa ciğer yiyorum bu arada.
Ben gurme.
Durdurma.
Ben yine gurmesiyim.
Durdurma.
Ne?
Dene sen bakalım seveceğim.
Oo. Ciğer böyle yenir be. Böyle yenmez.
Nasıl?
Çok iyi.
Arkadaşlar bayağı iyi.
Evet.
Bayağı iyi.
Hı-hı.
Çok güzel. Abi beğendin mi? Güzel değil mi? Çok iyi. Aynen öyle. Bayağı güzel arkadaşlar. Diyarbakır'a gelirseniz Ciğerci Remzi. Adres Ciğerci Remzi. Ayran da güzel ha. Bayağı iyi.
Seyahat ablamla gelirsen böyle dışarıda beklersin.
Arkadaşlar Diyarbakır'dan çıkıyoruz. İşte surlardan çıktık. Ve istikamet Batman. Tekrar Batman'a dönüyoruz. Böyle yollar. Yollar. Ve görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüntüleri izlediniz. Ee, Diyarbakır çok güzel, çok beğendik. Ee, surları gezdik. Daha sonra on köprülü, on, <laughs> onu azlı.
<laughs> On, on köprülü göz. <laughs> On köprülü göze gittik.
<laughs> on, on neydi lan? On gözlü mü?
On gözlü köprü.
On gözlü köprüyü geçtik. Daha sonra efsane bir yemek yedik. Ee, ciğerci Remzi'de. Tabi Diyarbakır'a gelince de ciğer yemeden olmazdı.
Olmazdı ve çok da güzel mekana gitmişiz. Öneri üzerine gittik.
Çok güzel. Evet.
Ee, ve gerçekten de hakkını verdi. Ben hiç diye, ciğer yememiştim. Yememe rağmen çok beğendim. Ee, çok güzel yapmışlardı. Bunun yanında diğer e, Adana ve tavuk ızgara mı yemiştiniz? Tavuk ızgarası da çok güzeldi ve ve bunun fiyatı da uygundu ama bunun yanında bir de ne içtik?
Tavuk ızgara. Fiyatı da çok uygundu. Ayran.
Ayran. Ayran efsane diye.
Süperdi.
O sıcaklıkta yani ne bileyim somsoğuk bir bardakta ve çok lezzetli bir ayran.
Çok güzel. Giderseniz Diyarbakır'a muhakkak uğrayın. Ee,
Daha sonra şeyleri de söyleyelim. Zaten gördüler arkadaşlar, sokak lezzeti vardı. Lezzetleri vardı daha doğrusu. Bir içecek içecek adını.
köklü bir şey. Kök suyu mu? Kök özü mü ne?
Onun gibi bir şeydi. Hiç beğenmedik. Ama faydalı olduğu söyleniyor. Belki siz beğenirsiniz. Onlar da denemeyi unutmayın bence. Gitmişken oraya özgü her şeyi deneyin.
Ucur, acur muydu? Acur.
Acur. Acur.
Acur da çok güzeldi ya.
Ucur. Evet.
Ya acur böyle salatalık gibi ama oldukça lezzetli. Biz de o videoda göstermedik ama ondan sonra iki tane de aldık. Ee, dolaba koyduk. Bir tanesini az evvel yedik. Çok da güzel serinletiyor. Bir de tuzlayınca efsane bir şey oluyor.
Şeyden az. Arkadaşlar ama köprünün oradan almayın. Köprünün orada dört lira.
<laughs> Merkezde iki buçuk.
Şimdi merkezde iki buçuk. Unutmayın bunu.
Evet. Ya belki şey köylerde daha da ucuzdur.
Evet. Olabilir.
Deniz abi üretiyor burada ama birazcık daha farklı şekilde bir acur. Birazcık daha tuzsuz geldi bana. Ee, ama merkezdeki acurlar güzeldi. Çok beğendim.
E o zaman
Ve o zaman sevgili arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, aynı zamanda bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çünkü orada e, hem seyahatler esnasında orada bilgiler aktarıyor ve fotoğraflar paylaşıyoruz. Aynı zamanda sizlere de sorular soruyoruz. Bir sonraki videonun nerede ve nasıl olmasına dair sorular yönlendiriyoruz. Dolayısıyla oradan takip etmeniz önemli. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.